Merhabalar, iyi akşamlar. Özellikle 1,5-1 ay oldu canlı yayın açmayalı. Biraz tedavi gördüm. Zayıflamış mıyım yani yüz olarak? Bana öyle geliyor. Başkalarının videosunu YouTube kanalıma atma gereği duymuyorum. Duymayacağım. Çünkü nedenle gelince orada 150-200 kişi izliyor. Yani genel anlamda söylüyorum bunu. Aslında bir ne yönelik de genel olsun. Nasıl İstanbul'da Karaköy'de genel var, onun gibi olsun. Diyor ki benim videolarım ya bir kere sen yayın açtığın zaman ben giriyorum yayınına, ismim oradan çıkmadan 6 kişi izliyor. Girip Sibel Baysal olaraktan selam, iyi yayınlar dediğim dakika 40 kişi izliyor. Neyin peşindesin sen? Sen ya insanlar Türkiye'den Avrupa'ya gitmek istiyor. O kadar yani Türkiye'de zorluklar var. Hayat zorlaştı, her şey zamlandı. İnsan yiyecek ekmek, simit dahi yiyemeyecek duruma geldi. Alamayacak duruma, yiyemeyecek duruma geldi.
Siz orada rahatsınız madem öyle. Kendi ağzınızla diyorsunuz ki ne biz burada ödenek alıyoruz. Ödenek ne anlama geliyor efendim? Hemen şunu da ifade etmek istiyorum. Yani açıklamak istiyorum. Ödenek Türkiye'nin işsiz yani Türkiye'de hani çalışmayan işsiz insanlara verilen işsizlik maaşı. Fakat bu çok Türkiye'de cüzi miktarda. Yurt dışında nereden baksanız efendim bilemem. Muhasebeci değilim. Matematiksel de rakamı koyamayacağım. Onun için yani oradan yanıp tutuşup da öyle hava, cart, çurt hava atmanıza gerek yok. Tek odalı evde yaşıyorsunuz. Kaç tane yabancı travesti tanıyorum, tek odalı evde yaşıyorlar. Sidikli, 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 sidikli Gülistan dahi altındaki olan Mercedes'i oraya gittiğinde almış, 25 yıl olmuş. Mercedes'e bineceğini Boğaz'da, İstanbul Boğaz'da diyorsun ya 2,5 trilyonluk evim var. O zaman Zürih'te neden tek odalı evde oturuyorsun? Gelelim Çarpık Janet Seyhan'a, Öner'e. Sen de Viyana'da mülteci olaraktan pasın yok. Şu an Viyana, İsveç, Viyana, yanlış mı söyledim efendim? İsviçre'deki sidikli, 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 sidikli. Viyana'daki de Avusturya. Doğru mudur efendim? Ha, şu an oranın devleti, hükümeti sana bir tekme atsa, sen buraya Türkiye'ye geldiğinde o zaman dışarıda kalan, yoksul olan, ben travestileri savunmuyorum artık. Benim hiçbir travesti arkadaşım yok. Gelip benim bir çayımı içen bir arkadaşım yok.
O yüzden hiçbir travestiyi savunmuyorum. Başlarına ne gelirse ben Allah'tan bir mi geldi? Ben Allah'tan dilerim 10 kat gelsin. Bu kadar kötü bir insan mıyım? Kötü bir insan olmuş olsam sosyal medya hesaplarımda neden o kadar beğeni alayım, neden o kadar izleneyim, neden o kadar yani TikTok'tan tutun, YouTube'dan tutun, Instagram'dan tutun. O yüzden ben kesinlikle efendim travestinin başına ne gelirse ben kurban olduğum Allah'tan 20 katını dileyeceğim. Ki gelmiş dün. Paylaştım. Ben de her şeyi dobra efendim. Her şeyi dobra bir şekilde konuşurum ve eğer o haber niti belki de kalem çekmiştir. Ruj yapmıştır. Ama onu yalandan yapmıştır. Çünkü niye biliyor musunuz? O kişi gerçekten kürdan yaşta lalüleri kolye naşlatıyor. Lilika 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 hem kendisi hem de yanındaki lalüleri alıktırıyor ve kendinden geçip 149. maddeyi işliyor. Yapmış bir şey. Ben temize çıkayım diyerekten nasıl bir video vardı bizim onunla beraber? Kalktı dedi ki ne? Bana vurma, bana vurma. Bir saniyelik, 1,5 saniyelik bir videoda. Neden videonun hepsi tümü çekilmedi? Yalan. Entrika.
Ben mesela sürünesin yar, sürünesin yar kısa bir şey yapmışım. Hani ne derler? Skeç şeklinde ruju alıyorum, böyle boyuyorum, ediyorum. Bilgisayardan yani fon olaraktan da silah sesi veriyorum. O şekilde bir skeç yapıyorum. Var zaten bu tüm sosyal medya hesaplarımda var. Yani madem ki o kalemi sürüyorsun da ya salça sür. Biber salçası sür. Kim yuttu? Benim köpeklerime iftira atıldığında Tarım Orman Bakanlığı tarafından Aurora Bestami ben gidip de 1500 TL ceza yediğimizde sen beni aradın. Sinem Umaş paylaşmış. Sinem Umaş'a o videoyu sen gönderdin ve akabinde beni aradın. Bak Sibel, tonunu da yapacağım onun.
Bak Sibel, biz seninle arkadaşız. Tamam, davalık olabiliriz. Ama bana bir haber geldi. Tamam mı? Senin parmağın kesilmiş, beyaz köpeğin de parmağındaki kanı emmiş.
O zaman bak, katil dahi kendini ele verir. Nasıl verir? Birini mefta eder. Değişik kılığa girer. Mefta gömülürken cenaze namazında, cenazede, mezarlıkta illaki kendini ele verir. Hani oraya gidiyor ya değişik kılıkla. Ha, ama kendini illaki ele verir. Bunu unutmayın. Bu da bunun gibi bir şey. Neden bir başkası beni aramadı da?
Vallahi bana haber geldi de. Her ne kadar seninle davalık olursak olak, ama ben sana bunu söylüyorum.
O yüzden travestileri sevmiyorum. Hiçbirini sevmiyorum. Sevmek zorunda da değilim. Hepsi üstüme geliyorlar. Hangi bir gün ya? Sosyal medyada kalkıyorlar. Yemin ederim Ankara'daki travestiler, beni eski tanıyanlar, yeni çıkan nesil olan travestilere kötülüyorlar. Mersinli Hülya olaraktan. İki tane lubunya ebedi kokuriye naşlattı. Ben naşlatmadım. Ebedi kokuriye naşlatanları yakalattırdım. Kanal D'de, Show TV'de, değişik gazetelerde çıktım. Bir eli, bir ucu Kırıkkale, bir ucu Ankara'da. Nesrin diye bir arkadaşım var. Genel evinde çalışıyor, travesti. Diyarbakır'da. Neden? Şu an belki beni izliyor. Başka bir isimli. Kaç kere de beni telefonla aradı. Ben bakmadım telefonuna. Gel buraya konuş. Demet var. Gülben. Adana Genel Evi'nde çalışıyor. Ankara'dan gitme. Ünsal'ın lalüsü. Gelin bir konuşun. Ceren var. Gelin bir konuşun. Öyle beğenmekle olmaz yani videolarımı, resimlerimi. Bir konuşun yani. Deli Mehtap var. Ankara'daydı, Mersin'de. Gelin konuşun. Yazık günah değil mi ya? İnsana iftira atıyorsunuz. Çünkü çekememezlik ruhiyetinize işlemiş. Ben boşuna demiyorum. Götünü siktiren kimseye acımaz. O yüzden travestileri sevmiyorum. Sevmek zorunda da değilim.
Ablam hadi hanede beraber aynı koğuşta 2 sene kalmıştık. Tanıdın mı? Nurten. Nurten. Nurten soyadın neydi canım? Hatırlayamadım bebeğim ya. Hangi madehane? Ulucanlar, Sincan, Keskin, Nevşehir. Tekrar söylüyorum efendim. Varlıklı bir insan değilim. Allah'ıma şükürler olsun. Yaşım kaç? Attığım resimlerde, yapmış olduğum videolarda bana soruyorlar. Ben de bilmiyorum. Ama yılların lalüsüyüm. Maşallahım var. Bundan dolayı bir lubunya lubunyayı çekemez. Özellikle beni. Benim attığım adım özenti veriyor travestilere. Lalü travesti demek. Gamze. Dün beni çok eski bir arkadaşım buradan aradı. Ben de sabah kalktım böyle kahve içiyorum.
Nasılsın Hülya, Sibel abla dedi. Öbür adım Hülya zaten biliyorsunuz. Bilmeyenler de bilsin. Mersinli Hülya. Dedi ki ne? Ben dedi bir Lubunya'nın evinde, yani Lubunya buna evini kiraya vermiş. Lubunya'ya kiraya vermiş evi. Bir ay dedi ödeyemedim dedi. Benim dedi eşyalarımı dedi birkaç tane bardan dedi, bodyguard dedi çağırttırıp dedi dışarıya attırdı dedi. Nerede kaldı travestilik? Nerede kaldı iyilik? Sizde iyilik yok travestiler. Kurban oldum Allah ebedi kokuruyen açlıyasınız. O yüzden ben travesti aleminde değilim. Ne güzel kendim burada şarkılarımı söylüyorum. Sokak röportajlarına çıkıyorum. Yani gelirim ne? Gelirim 200 de olsa sonuçta beynimi rahat ediyor. YouTube'de izlediğim, kendimi izlediğim, video yüklediğimde haz alıyorum. Ben milyonlarca izlenmiyorum ki. Öyle bir talebim de yoktur. Yani bu ay ne almışım? 200 TL. Yani burada kimseyi de eleştirmiyorum. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Şimdi efendim isim vermeden biri birini yönlendiriyor. Travesti geyi yönlendiriyor, kullanıyor. Travesti de perde arkası kalıyor. Şu an oturduğum ev zaten icralık, yapılandırma yaptırmıştım. 7 ay ödedim. 7 aydan sonra nasıl olduysa fes oldu. Yani ödediğim paralar yandı. Şu an tekrar yalvarıyorum. Cumhurbaşkanımızdan yetkili, işte onun ekabili altında olan kişilere yalvarıyorum. Gerçekten tekrar bir yapılandırma versinler veya o 7 aylık ödediğim parayı yani niye yaktılar? Niye yandı? Niye boşa gitti? Zaten ödüyordum ayda. Aç kalıyordum, ödüyordum. Vallahi billahi. Evim icralık. Altımda zaten arabam tamirden çıkmıyor efendim.
Sürekli tamir. O da icralık. İcralık olmazsa yemin ederim Murat 124 değil de Doğan Şahin'le takas yani alacağım. En azından masraf açmaz. Eski arabalar sağlam olur. Eski Mercedesler gibi. Buna da razıyım efendim. Ama yok, 7 aylık ödediğim. Bir de o dediğim travesti geyi kullanıp benim evimi almaya kalktılar. Bunu yapan travestiyle gay. Evimi almaya kalktılar. Adalet mülkün temelidir. Ha ben de zannettim ki ne? Vallahi birisi titrek kafa, diğeri de Babilov çuvalı. Hayır hayır, o Cizre değil. Cizre'ye de ne olduysa sesi soluğu çıkmıyor. En son bir aradığımda beni aradığında hastayım dedi. İşine gelince cevap verir, işine gelince arar, işine gelmeyince aramaz, işine gelince insanı paparonhaneye verir. Öyle bir kurnaz kendi çapında. Ama maalesef Türkiye'ye de giriş yapamıyor Cizre. Cizre'den dolayı paparonhanede sürüyor. Cizre. Tekrar söylüyorum, Cizresin. Yani sarı pipi, bulaşık ipi. O piton Pakize, Antalya'da yaşayanlar, o Berfin, bunların hepsine gittim, bir sayfalık dilekçe verdim. Ne için? Cizre beni yönlendirdi, beni dolduruşa getirdi diyerekten kurtardım onları.
Efendim başka sorusu olan var mı? Merak ettiği veya işte öğrenmek istediği varsa buradan cevaplamaya hazırım efendim. Yoksa videoya son vereceğim efendim. Ha şeyimi takacağım bir de o şekilde. Tayland cizresi efendim. Sadece bana mı şey yaptı? O kadar hastanelere gittim. Psikiyatri hastanelerine paparonlar gönderdi beni. Onun o cizre şeytan şeye, cizre şeytanı tekrar söylüyorum. Şeytan. O kadar beni sürün şey yaptı. 13 gün boşu boşuna yatırdı. Şimdi Babilov Çuval. Sen benden bir hak talep edemezsin. Vesayet diye dava açmışsın. Vesayet nedir biliyor musun? Keriz. Vesayet aileden miras kalır. İkinci olaraktan vasi olaraktan açmışsın. Sen benim avukatım mısın? Akrabam mısın? Ailem misin? Vasi davası açıyorsun. Ey Babilov çuvallı. Gebze. Titreye uyup da. Ha? Evimi alacaksınız değil mi? İcralık evimi. İşte travesti travestinin düşmanı diyorum. Travestilerin başına bir olay geldiğinde ben şahsen üzülmüyorum. Üzülmeyeceğim. Gerçekten üzülmeyeceğim. Ve asla ne halleri varsa görsünler. Allah katında bir madelik veriliyorsa travestilere, Sibel Baysal Allah'ıma yalvarıyorum, 20 katını versin travestilere.
Diyorum efendim. Ve yok şarkı söylemeyeceğim. Videoya son vereceğim efendim. Bunun için bile dediniz ki ne avize.